Tamam. Ben Esra Kürtür, Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümü mezunuyum. 2014 yılında mezun oldum ve o zamandan beri bir şekilde üretmeye çalışıyorum kişisel atölyemde, ev atölye çalışıyorum. Onun dışında bir de dövme sanatıyla ilgileniyorum. Resimlerimde genelde figüratif çalışıyorum mezun olduğumdan bu yana. Ancak pandemi döneminde figürlerimle doğayı da ilişkilendirmeye başladım. Çünkü içinde bulunduğumuz durumda herkes, her insan gibi bende de böyle doğaya karşı bir özlem ve ne kadar değerli olduğunu anlamaya başladım. Tabii ki bu dönüşüm başlığı da kendi resimlerimle çok yakın buldum. Çünkü ben de insanın doğanın ayrılmaz bir parçası olduğunu düşünüyorum. Hani teknolojinin gelişmesiyle de insan birazcık doğaya karşı daha üstün ve egemen olduğunu ispatlamaya çalıştı ve bunun sonucu tabii ki çok kötü afetlerle karşı karşıya kaldık. O yüzden doğayla ne kadar uyumlu olduğumuzu ve onun bir parçası olduğumuzu farkındalığı çok değerli. Ve ben de burada figürlerimde sanki doğayla iç içe gibi doğa unsurlarıyla işte etrafı çiçeklerle sarılmış portreler ve figürler ele alıyorum. Tabii ki bu proje benim için çok değerli. Victoria Hanım'a ve değerli jüri üyelerine çok teşekkür ediyorum. Çok anlamlı. Biz sanatçılar ne kadar yetenekli olsak da görünür olmak zorundayız. Böyle projelerde yer almamız, kendimizi göstermemiz ve daha çok insana ulaşabilmemiz gerekiyor. O yüzden çok değerli, çok teşekkür ederim.
Merhaba, Esra Yılmaz ben. Gazi Üniversitesi Resim Bölümünü okuduktan sonra Mimar Sinan İç Mimarlığı bitirdim. İki mesleği birden devam etmeye çalışıyorum. <coughs> Moda'da bir atölyem var. Soyut çalışıyorum ben. Soyutu da böyle sözle anlatmak biraz bana zor geliyor açıkçası. O yüzden çok istekli olamadım. Ama hani çalışma esnasında nasıl ilerliyorum derseniz ben öncelikle rengime karar veriyorum. Geri kalan bu zıtlıkların işte ritim, denge, doku, bu aslında içsel şeylerin de, duyguların da aktarımında <coughs> o zıtlıklardan oluşan fikirlerimi o anki işte boyanın tepkisi, ruh hali, işte kompozisyonumun etkisiyle işte bir bütün oluşturmaya çalışıyorum ve bu bütün oluştururken de siz dinamizm serimi seçmişsiniz hocam. O seriyi anlatayım biraz. Orada da işte yine dinginlik, ritim, zıt renkler ve kompozisyonun boş dolu alan değerlerini ön plana alıp bir obje oluşturuyorum aslında. Bu kadar. Çok teşekkür ederim.
Evet, soyutun hikayesi olmaz. Sanatçıda ayrı bir hikaye vardır.
Evet. İçsel bir şey.
Seyreden herkes ayrı bir hikaye söyleyebilir.
Evet.
Onun için hikayesini anlatmak da zor bence.
Evet, o burada olsa hani daha belki farklı olur iletişim kurmak ama böyle biraz zor oluyor hakikaten anlatması.
Füsun Hanım, sizden devam edebiliriz.
Ben mi? Peki.
Evet.
<laughs> Evet, ben 88 yılında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Resim Bölümünden mezun oldum.
<laughs>
Çok sevdiğim bir hocam vardı, Ergin İnan. Duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur mutlaka.
Biliyoruz tabii.
Tayfun Erdoğmuş, Mustafa Pilevneli, onlarla çalışma imkanı benim için çok büyük bir şanstı. Okulda kalmayı düşünsem de sonradan vazgeçip reklam piyasasına yöneldim. Üniversite 3'te grafik tasarımcı olarak çalışmaya başlayıp bir 10 yıl kadar art direktör olarak devam edip reklamın bana göre olmadığına 10 yıl sonra karar verdikten sonra kendim için yoga yapmaya başladım. Bu yoga serüveni bir süre sonra yoga eğitmenliğine evrildi. Ama benim söylediğim yıllar tabii o zaman daha Türkiye'de hiç yoga falan yoktu. <laughs> Düşünün, 88 mezunuyum diyorum üniversiteden. Belki o zaman aranızda yeni doğanlar bile vardır diye düşünüyorum. Fakat yoganın felsefesi beni çok çekti. Onunla 20 küsür yıl ilgilendikten sonra böyle birdenbire yine, tabii bu arada benim resim çalışmalarım küçük küçük de olsa hep devam etti. Hiçbir zaman bırakmadım. Felsefesinde aranızda mutlaka bilenler vardır. Yoganın esas felsefenin temeli olan yamalar, niyamalar, kişinin kendisiyle olan ilişkisi ve kişinin diğer canlılarla olan ilişkisi, doğayla olan ilişkisi. Bu beni çok etkiledi ve öğrencilerime en çok bahsettiğim konulardan biri oldu bu. Dolayısıyla bu benim bugün tekrardan hızlı bir şekilde ve hiç durmadan resim yapmama böyle bir katalizör gibi oldu bu yaklaşım. Şimdi de derdim hep doğa. O zamanlar yangınlar, bu Covid'den, yani pandemiden önceki zamanda Marmaris, Bodrum'daki orman yangınları, o arıların ölümü, arıların göçe zorlanması, bununla birlikte zaten doğadan çok Besleniyorum diyeyim. Diğer arkadaşlarım gibi. Beni çok etkiledi. Oradaki yardım çalışmaları içinde olmak da dolayısıyla daha da bunu perçinledi ve birdenbire tekrardan resim yapmaya başladım. Everything is Connected serisi böyle başladı bende. Yani her şeyin birbiriyle bağlantılı olması, ufacık bir şey, bizim önemsemediğimiz şeylerin bile aslında doğada ne kadar büyük bir yeri olduğunun hepimiz farkındayız ama bunu işte bir şekilde renkle, çizgiyle resme dökülüverdi hepsi. Ve dönüşüm temasını gördüğüm zaman benim elimde zaten hazırdı o resimler. 5 tane resmi jüriye baktım, çok güzel bir jüri. Evet, zaten Victoria Hanım'ı takip ediyordum ve çok hoşuma gidiyordu buradaki çalışmalar. Dolayısıyla <coughs> gönderdim. Sonra unutmuşum ben ve bir ay sonra bana bir cevap geldi ve ben virüs falan diye bir anda attım. Sonra tekrardan böyle bir şekilde dedim olamaz <laughs> ve orada evet işte seçildiği söyleniyordu. Bu arada bütün jüriye de teşekkür ediyorum. Çok memnun oldum tabii ki. Benim derdim hep doğayla ve her şeyin birbirleriyle bağlantılı olması, aslında her şeyin bir olması ve hepimizin de bunun birer çok kıymetli parçası olmamız. Bunun üstüne biraz kafa yordum ama tabii ki o bir seri resimdi. 5-6 resimden oluşmuş bir seriydi. Biraz daha agresifti o zaman çünkü yangınlar, ölümler, göçler, daha böyle resimlerimde agresyon vardı. Şimdi yine doğa, evet, ama bu sefer doğanın güzellikleri de var. Yani onları da göstermek istiyorum kendimce. Ve somuttan yola çıkıp soyuta gitmeyi seviyorum. Çok birebir çalışmaktan öte soyut olsun ama benim bir başlangıcım olsun istiyorum. O yüzden de herhalde soyut dışa vurumcu olarak diye düşünüyorum yaptığım şeyleri. Bu kadar yani, başka bilmiyorum ne anlatılır. Herkese çok teşekkür ediyorum bu arada. Sizlerle de tanışmış olmak çok hoşuma gitti.
Güzel Bey, sizden devam edebiliriz.
Merhabalar, ismim Güzel Cankor. Yeditepe Üniversitesi Plastik Sanatlar Resim Bölümü lisans ve yüksek lisans mezunuyum. Çalışma konularımdan <coughs> özellikle bir tanesi ki insanın yarattığı yaşam alanları ve bunun geçmişten günümüze kadar gelen dönüşümleri, evrildiği biçimler. Tekla serim de bu yönde yapılan bir çalışma oldu. Italo Calvino'nun Görünmez Kentler romanının içerisinde geçen bir kenttir. Yalnızca bir inşa alanından oluşan ve bir türlü tamamlanmayan bir kent.
Ve bu yıllar yılı yaşadığımız şehirde, şehirlerde karşılaştığımız ve neredeyse aşina olduğumuz, alışkın olduğumuz bir biçim. Ve hele hele özellikle İstanbul'da bunun ölçüsüz ve hiçbir kalıba sığmayan bir şekline her gün şahitlik etmekteyiz. Bu vesileyle özellikle eski dönemlerden kalma imgelerinden, yani eski İstanbul manzaralarının fotoğraflarından, çeşitli tasvir ve kartpostallarından özellikle etkilendim. Bunlar üzerine çalışma yapmak, bunlar üzerine bir irdeleme, bir biçimleme yapmayı uygun buldum. Bu sebeple özellikle eski bir takım görsel malzemelerin çerçevelenme biçimlerinin üzerine bir takım çeşitlemeler yaptım. Özellikle müzayede katalogları vesaire türünde yerlerde rast gelinen bir takım paspartu üzerine ahşap çerçeveleme biçimi üzerine uygun buldum. Tabii daha önceden topladığım bir takım kartpostal ve eski İstanbul fotoğraflarının turistik amaçlarla çoğaltılmış nüshaları üzerine siyah markerla bir takım müdahalelerde bulunarak, ki bu müdahaleler şantiye veya vinç betimlemeleridir, tek renk. Bunları çerçeveletip bir eski bir görselmiş gibi sunmayı, teşhir etmeyi uygun buldum ve bu cihetle estetik bir, eleştirel bir estetik daha doğru olursa dilerim ki bir yaklaşım getirmeyi, bu yaklaşım üzerinden hareket etmeyi amaçladım. 5 serilik bir, yani 5 resimlik bir çalışmaydı. Yani teki de olsa sergilenebilmesi vesilesiyle üretimime yeniden bakma şeyi, yeniden gözden geçirme fırsatı edinebildim. Bu sergi buna vesile oldu. Yıllar önce yaptığım bir çalışmaya yeni bir gözle bakma fırsatı verdi. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben İrem. Aslında sanat eğitimime Balıkesir Üniversitesi'nde başladım. Bir sene resim eğitiminden sonra eğitimimi orada sonlandırdım. Çünkü farklı arayışlar içerisinde olduğumu fark ettim. Ve Marmara Üniversitesi'nde seramik bölümünde başladım. 2024 yılında mezun oldum, yani geçen sene. Ama hala grafik bölümündeki çift anadal programında eğitimim devam etmekte. Eğitim sürecim boyunca birkaç karma sergide yer aldım ve yazarlık gibi ya da sanatçı veya galeri asistanlığı gibi farklı deneyimler edinme fırsatı buldum. Sanat pratiğimde yabancılaşma kavramı bağlamında, yani yabancılaşma kavramı çerçevesinde kimlik, aidiyet ve benlik gibi konuları irdeliyorum. Sanatın bastırılmış duyguların dışa vurumunda önemli ve kuvvetli bir araç olduğuna inanıyorum. Bu bağlamda kendi gerçekliğimdeki deformasyon eğilimimde eserlerimdeki yansımasıyla birlikte aslında izleyiciyi konformizmi sorgulamaya davet ediyor. Multidisipliner bir sanatçı olduğumu söyleyebilirim. Çünkü geleneksel malzemeleri çağdaş bir şekilde yorumlayarak ve yeni malzemeler deneyerek üretmeyi çok seviyorum. Bir işe başlarken öncelikle bir kavram belirliyorum ve bu kavram benim o anki ruh halime veya yaşadığım olaylara ya da dert edindiğim bir meseleye dayanıyor ve bunun mutlaka benim için toplumda bir yansıması olması gerekiyor. Veya tam tersi toplumda yaşanan bir olayın ya da bir derdin bende bir yansıması olması gerekiyor. Öncelikle bu konuyu belirliyorum ve daha sonra bu kavram üzerinden ilerleyerek bir iş üretiyorum. Onun haricinde dekolaj için de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sergi için ve daha sonra sergideki özeniniz için. Çünkü ben enstalasyon işimden dolayı kurulum aşamasında burada olma fırsatı yakaladım ve sizin oradaki özeninizi gördüm. Yani ışıklandırma, konumlanması ve eserler arasındaki yerleştirme, aralık gibi. Yani en ufak detayına kadar dikkat etmiş olmanız benim için çok önemliydi. Çünkü yani sanatın o kadar da değer görmediği bir ülkede değer görmüş olmak beni mutlu hissettirdi. Bu yüzden teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.